Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. 15.000 abone olmama çok az kaldı. Bu konuda kanala abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yine videoyu like bırakarak da beni destekleyebilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere John Sabine ve Leigh Ann Sabine'den bahsedeceğim. Leigh Ann Sabine insanlar genellikle Madly yani çılgın liderlerdi. Gösterişliydi, dikkat çekici giyinirdi ve insanları çok dikkatli dinlerdi. Başkalarına bir şey anlatıyorsa da her zaman kendini dinletirdi. Olayları o kadar ilgi çekici bir şekilde anlatırdı ki insanlar onu dinlerken pür dikkat olurdu. Onu tanıyanların bazılarına göre tüm bu özelliklerinin dışında Leigh Ann bencil ve kötü birisiydi. Belki de böyle biri olmasının sebebi daha doğuştan zor bir hayata dünyaya gelmesiydi. Galler'de doğan Leigh Ann henüz küçük bir çocukken annesi tarafından terk edildi. İlk başlarda akrabalarının bazılarının evlerinde kaldı. Ama daha sonrasında koruyucu aileler ve devlet gözetimi arasında mekik dokudu. Ona hiç kimse sevgi göstermedi. Bu yüzden de başkalarını nasıl seveceğini bilmiyordu. 17 yaşındayken Londra'da bir hastanede hemşire olarak çalışmaya başladı. Bu hastanede ise John Sabine'le tanıştı. John o zamanlar 28 yaşındaydı. Kore Savaşı gazisiydi ve asıl önemli olan kısım evli iki çocuk babasıydı. İkili birbirlerini gördüklerinde direkt hoşlanmaya başladılar. Özellikle John Ann'den çok hoşlanmıştı. Onun özgüvenli duruşu, güzelliği ve hoş sohbeti John'u büyülemişti. Ama John'u tanıyan insanlara göre de zaten kendinden küçük genç kadınlarla ilişki yaşamayı severdi. İkilinin bu şekilde aralarında bir ilişki başladı ve kısa bir süre içerisinde de Ann hamile olduğunu öğrendi. Bu haberi John'la paylaştı. Nasıl bir yol izlemeleri gerektiklerini konuşuyorlardı ki hamilelikten John'un eşinin de haberi oldu. John'un eşi ikilinin karar vermesini hızlandırmış oldu çünkü John'u evden attı. Daha sonra hızlı bir boşanmanın ardından Ann ve John evlendiler. Bu evlilikten de dünyaya toplamda 5 çocuk geldi. Evliliklerinden yaklaşık 5-6 yıl kadar sonrasında John'un mali durumu oldukça kötüye gitmeye başladı ve bu etraf tarafından da duyuldu. Yani herkes ailenin zor zamanlar geçirdiğini biliyordu. John muhtemelen bu dönemlerde bazı sorunlu şeylere bulaştı. Örnek veriyorum, vergi kaçırma olabilir ya da dolandırıcılık olabilir. Böyle şeylere başvurdu ve bir gün komşularından bir tanesi John'u evin bahçesinde bazı evrakları yakarken gördü. Durumu bildiği için John'un mali durumunun kötü olduğu ve muhtemelen dolandırıcılığa başladığını bildiği için de durumu hemen polise iletti. Zaten John polislerin bir süredir radarındaydı ve bunun da oldukça farkındaydı.
Bu yüzden bu olayla beraber aile yaşadıkları yerden kaçmaya karar verdi. John, Ann ve 5 çocukları Yeni Zelanda Auckland'a gittiler. Ama burada uzun süreli bir yaşamları olmadı. Hızlı bir şekilde Auckland'dan ayrıldılar çünkü Ann'in solist olma hayalleri vardı. Müzik kariyerine giriş yapmak istiyordu ve bunun için de Avustralya'nın daha iyi olacağını düşünüyordu. Ama tabii ki bu kariyer esnasında çocukları ona ayak bağı olacaktı. Bundan kaynaklı da çocukları yanlarında götürmeye hiç niyetleri yoktu. 1969 yılında yaşları 9 aylıktan 12'ye kadar değişen çocuklarını bir yetimhanenin kapısına bırakıp kaçtılar. Resmi bir şekilde de bırakmadılar yani. Herhangi bir şekilde isimlerini vesaire vermek istemiyorlardı. Bu yüzden kapı girişine bırakıp oradan uzaklaştılar. Terk ettiklerinde henüz 3 yaşında olan kızları Jane daha sonrasında büyüyüp bir anne olduğunda verdiği bir röportajda şunları söyledi. Hatırlıyorum, okuldan eve dönerken küçük kardeşimle beraber yoldan bir araba ya da bir uçak geçtiğini gördüğümüzde anne ve babamızın bizi almaya geldiğini düşünerek sevinirdik. Yıllarca da bu durum böyle devam etti. 3 yaşında bir çocuğun en çok ihtiyacı olan zamanda annesiz kalmasının ne demek olduğunu tahmin edemezsiniz. 3 yaşındaki çocuğumun annem nerede, babam nerede dediğinde orada olamamaktan çok korkuyorum. Tabii ki durum çocuklar için oldukça zordu. Bir yetimhanede, bir koruyucu ailede zaman geçiriyorlardı. Bazı koruyucu aileler iyiydi ama bazı koruyucu ailelerden değil sevgi görmek, maalesef ki şiddet görüyorlardı. Oldukça kötü şartlarda büyümek zorunda kaldılar. Ve bunların hepsi annelerinin şarkıcı olmak istemesi yüzündendi. Peki anneleri ne yaptı, istediğini başardı mı derseniz aslında Ann istediği başarıyı bulamadı. Bir şekilde çıkış yapamadı, patlayamadı ve bundan kaynaklı nerede yanlış yaptığını bulmaya çalışıyordu. Umduğunu bulamayan Ann ve eşi John artık Yeni Zelanda'ya tekrar dönüş yapmaya karar verdiler. Yeni Zelanda'ya tekrar döndüklerinde John Sabine ismini John Martin olarak söylemeye başladı ve kendini insanlara bu şekilde tanıttı. Leigh Ann ise Lee olarak tanıtmaya başlamıştı. İnsanlara kesinlikle çocukları olduğunu söylemiyorlardı. Hatta bazı kişilere evli olduklarını bile söylemiyorlardı. Sadece arkadaş olduklarını anlatıyorlardı. Ama aslında Yeni Zelanda'da bir tık başları dertte sayılırdı. Çünkü polisler tarafından hala aranıyorlardı. Aranma sebepleri de çocuklarını terk etmiş olmalarıydı. Haberlerin manşetine bile konu olmuşlardı. 5 çocuklarını bırakıp kaçan ebeveynler diye. Bundan kaynaklı da toplumda fazla dikkat çekmemeye çalışıyorlardı. Ama 1984'te nedense çocuklarına ulaşmaya karar verdiler. Artık çoğu yetişkin olmuştu. Kendi işleri, kendi aileleri bile vardı. Ve John'la Ann onların tüm yıllarını annesiz babasız sevgisiz geçirmelerine rağmen bir şekilde artık bunca yıldan sonra biz geldik deyince kollarını açacaklarını düşünüyorlardı. Ama çocuklardan ikisi hariç hiçbiri görüşmek istemedi. Görüşmeyi kabul eden çocuklarsa Martin ve Jane'di. Martin o zamanlar 19 yaşında, Jane ise 15 yaşındaydı.
Aslında görüşmeyi kabul etmelerinin sebebi neden terk edildiklerini öğrenmekti ve anne babaları onlara gerçek hikayeyi anlattılar. Anne'in şarkıcı olma hayali için Avustralya'ya gitmeleri gerektiğini, bundan kaynaklı onları bırakmak zorunda kaldıklarını ama hep bir gün geri dönüp çocuklarımızı alacağız diye düşündüklerini söylediler. Bu kısım yalan olabilir. Yine de bunca yıla rağmen dönmediler. Hatta Yeni Zelanda'ya döndükten sonra bile yıllarca çocuklarını aramadılar. Dolayısıyla Martin ve Jane de duydukları şeylerden hiç memnun kalmadı. Bu yüzden onlar da anne babalarıyla görüşmeme kararı aldılar. Jane olanları diğer kardeşlerine de anlattı ve hep birlikte bir karar verdiler. Anne babalarını polise ihbar edeceklerdi. Nasıl olsa yıllardır aranıyorlardı ve polislere ihbar ederlerse onların tutuklanacağını ve kendilerine yaptıkları şeylerin cezasını çekeceklerini düşünüyorlardı. Bir şekilde Anne ve John'un da bundan haberi oldu. Bunu duyar duymaz da hızla İngiltere'ye kaçtılar. 1997'de Beda adlı küçük bir kömür madenciliği kasabasına yerleştiler. Sadece birkaç ay beraber yaşadılar ve birkaç ayın sonunda artık insanlar 67 yaşındaki John'u görmemeye başladı. Bu bölgede o kadar az bir süre kalmıştı ki bir süre sonra da herkes onun kim olduğunu ya da neden geldiğini, neden gittiğini unuttu. Leigh Ann buradayken Ann olarak anılmaya başladı. Bu sefer Lee ismini kullanmıyordu. Kendini hızlı bir şekilde topluma sevdirdi. Bazen insanlara hiç evlenmediğini ve çocuk sahibi olmadığını söylerdi. Bazense bir zamanlar bir kocası ve çocukları olduğunu ama adamın kendisine ve çocuklara kötü davrandığını, sonunda da başka bir kadın için terk ettiğini anlatırdı. Sürekli değişen hikayeleri vardı. İnsanlar pek de Anne'e soru sormazlardı. Zaten hangi sözünün yalan, hangi sözünün doğru olduğunu anlayamadıklarını fark etmişlerdi. Bu yüzden Anne'in hikayelerinin üzerine kimse pek de gitmiyordu. Buradayken komşularıyla oldukça iyi ilişkiler kurdu. Bir şekilde insanlara kendini sevdirmişti. Dediğim gibi insanlar onun yalan söylediğini de düşünüyorlardı ama onu çılgın bir karakter olarak tanıyorlardı. Bölgedeki tiyatroda sık sık gösterilere katılıyordu. Çocuklarına vermediği ilgiyi komşularına, çevresindeki insanlara veriyordu. Bu şekilde toplumda hızlıca yer edinmeyi başarmıştı. İnsanların onu çılgın demesine bazı sebepleri vardı. Sadece bu yalan huyundan ve anlattığı abartılı hikayelerden değil. Evet, bunlar da etkendi ama Anne'in evi kendi fotoğraflarıyla doluydu. Özellikle sahne aldığı dönemlerin fotoğrafları evin çoğu duvarında vardı. Aynı zamanda abartılı giyinmeyi seviyor olması, hatta cenazelere bile file çorapla katılacak kadar iddialı olması insanların ona çılgın Lee demesine sebep oluyordu. Yıllar geçtikçe artık kimse John'u hatırlamamaya başladı. Dediğim gibi burada sadece birkaç ay kalmıştı. Hatta çoğu kişi onun Anne'in kocası olduğunu bile bilmiyordu. Ara ara Anne'in başka sevgilileri de oluyordu. Bazıları Anne'in evinde yaşıyordu ama böyle dikiş tutturduğu devam eden bir ilişkisi pek de olmamıştı. Garip olan şey, evinde yaşayan, faturaları gören bu sevgililerinden hiçbiri John ismini sorgulamamıştı. Çünkü aslında evin faturaları John'un üzerine geliyordu. Ayrıca her ay John'un emekli maaşı Ann ve John'un ortak hesabına yatmaya devam ediyordu ve Ann bu parayı çekiyordu. Ama kimse sorgulamıyordu ya da fark etmiyorlardı, sormaya cesaret edemiyorlardı, bilemiyoruz. Kimse bir şey anlamıyordu. 2000 yılına geldiğimizde maalesef ki kötü bir şey oldu. Ann'in terk ettiği çocuklarından ve son görüştüğü çocuklarından biri olan Martin maalesef ki kendi hayatına son vermişti. Bunu haber vermek için de Interpol Ann'e ulaştı. Bu haberi verdiklerinde nedense Ann birdenbire Jane'e ulaşmak istedi ve Jane'le bir görüşme yaptı. Bu konuşmada Martin'in ölümünden çok Jane'le konuştuğu şey babası John'un da öldüğü, ayrıca babası John'un kendilerini hiç sevmediği, annesini de hiç sevmediğiydi. Yani John hem beni sevmedi hem de sizi hiç sevmedi diye John'u suçlamaya başladı. Ama Jane bunları dinlemek istemiyordu. Yani zaten zor bir hayatı paylaştığı abisi hayatta artık yoktu. Kendi hayatına son vermişti. Annesinin babasıyla ilişkisi ya da onları hiç sevmemiş olması artık duymak istediği şeyler değildi. Çocuklarına karşı bu kadar duygusuz ve düşüncesiz olan Ann, dediğim gibi komşularına karşı çok iyiydi. Sık sık evinde toplanmalar ayarlardı, komşularıyla beraber içkiler içer ve sohbet ederlerdi. Bu sohbetlerinde de hem şarkıcılık yaptığı dönemlerden hem hemşirelik yaptığı dönemlerden bahsederdi. Her konuşmada eski kocası John'u kötülemekten vazgeçmezdi. Onun kadın düşkünü olduğunu, bir kadın için kendilerini terk ettiğini, çocuklarını terk ettiğini vesaire neredeyse her görüştüğü insana yavaş yavaş anlatmaya başlamıştı. Ama bahsettiği bir şey daha vardı. Hemşirelik dönemlerinden hatıra sakladığı bir şey. Bir iskelet. Ben sağlık çıkışlıyım. Plastik iskeletlere aşinayım. Ve genellikle hepsinin ismi Osman olur ya da Osman olur. İşte tam olarak Anne'in de sahip olduğu bir Osman'ı vardı. Bunu hatıra olarak saklıyordu. Yıllardır ondaydı. Yani hemşireliği 17-18 yaşlarında yaptığını düşünürsek uzun yıllar boyunca atmaya kıyamamıştı. Sürekli bu iskeletten bahsediyordu ama kimse de iskeleti görmemişti. Bir kutuda ya da bir paketin içerisinde saklandığını düşünüyorlardı. Bir gün yine arkadaşlarıyla beraber oturmuştu. Hatta bir tane arkadaşının ismi Ryan Lee'ydi. Ryan'a yakın zamanda iskeleti çatı katına taşımayı düşündüğünü söylemişti. Ryan ise bir gün gerçekten bu iskeletin gerçek çıkacağından korkuyorum dediğinde Ann ona merak etme her şey ortaya çıkacaktır tatlım demişti. Yine de bunun Anne'in garip şakalarından biri olduğunu düşündü. Pek de ciddiye almadı. Zaten tuhaf bir karakter olduğunu düşündükleri için insanlar genelde Anne'i ciddiye almıyorlardı. 2014 yılına geldiğimizde artık Anne'e beyin tümörü teşhisi konmuştu ve çok uzun süre yaşaması beklenmiyordu. Bundan kaynaklı son kez böyle güzel fotoğraflar çektirmek istedi. Bu yüzden Juliet Eden isimli bir kadına ulaştı, fotoğrafçıya ulaştı.
Ona 30 sterlin karşılığında fotoğraflarını çekip çekemeyeceğini sordu. Juliet de bunu kabul etti. Ama bu teklifi kabul ederken bir yıl kadar sonra fotoğrafların manşetlere düşeceğini ve her yerde ünlü olacağını hiç düşünmemişti. Juliet daha sonrasında bu olayla ilgili şunları söyledi. İnsanların dürüst olduğunu düşünmeyi seviyorum. Ama Leigh konusunda sanırım o dürüst değil diye düşündüm. Sadece her şeye uyum sağladım çünkü ilginç birisiydi ve yapacağım çekim kolay bir çekimdi. Orada oturup yaşlı bir kadının abartılı hikayelerini dinleyip fotoğraf çekecektim. Bu evde oturup televizyon izlemekten daha eğlenceliydi. Leigh çok zekiydi, çok kendine güvenen ve gerçekten çılgın birisiydi. Herkese canım ya da sevgilim derdi. Sırlarını ise gösterişli tavrının arkasına saklardı. Bunu her zaman kafa karıştırıcı buldum. Eğer insanlar saklamak istedikleri bir şey varsa genellikle sessiz kalır ve kendilerini bir köşeye kapatırlar. Ama Leigh tam tersiydi. Herkesin gözü önünde saklanırdı. 2015 başlarındaysa Anne'in durumu daha da kötüye gitmeye başladı. Artık fiziksel olarak gerçekten çökmüştü. Eski gösterişli tarzını bazen özlüyordu. Az da olsa konuşulduğu sahne günlerini özlüyordu. Ama daha sonrasında insanlarla konuşurken de merak etmeyin son bir sürprizim daha olacak diyordu. Mesela hayatını kaybetmeden birkaç ay öncesinde bir kuaföre gitmişti. Ve sohbet ederlerken kuaföre ben gittikten sonra benim hakkımda çok konuşacaklar, sonunda ünlü olabileceğim demişti. Kuaför bu ne demek diye sorduğundaysa çantanın içindeki bedeni bulacaklar, o yüzden ünlü olacağım dedi. Ama kuaför de yine Anne'e inanmadı. Onun yine bir şeyler uydurduğunu ya da bir şeyleri abarttığını düşündü. Anne artık kendine bakamayacak duruma geldiğinde kendisine Lion Williams isimli bir bakıcı tutmuştu. Bu bakıcıya da bir gün plastik iskeleti tavan arasına taşımak istediğini, artık tavan arasına taşıması gerektiğini söylemişti. Bunu söylediği zamanlardaysa aslında iskelet kulübede, evin bahçesindeki bir kulübede duruyordu. Lion'ın söylediğine göre kendisi şakayla karışık Anne'e demişti ki çok korkuyorum bu gerçekten bir beden çıkacak diye. Anne de ona asla tahmin edemezsin demişti. Lion bunun garip ve ürpertici olduğunu ama durumu şaka sandığını söyledi. Ekim 2015'e geldiğimizde ise sonunda Anne hayatını kaybetti. Anne'in ölümünden yaklaşık 25 gün kadar sonra arkadaşı Ryan Lee ve Michelle oturup bir şeyler içip beraber Anne hakkında konuşmaya başladılar. Anne'i hatırladıklarında ve onunla ilgili komik şeyleri düşündüklerinde akıllarına ilk gelen şey iskelet oldu. Bu iskeletten sürekli bahsediyordu ve ona çok önem veriyordu ama hiçbir zaman da görememişlerdi. Onu tavan arasına taşımayı istediğini ama taşıyamadığını, dışarıda bahçedeki kulübe kısmında kaldığını biliyorlardı. Ve kendilerince diğer komşulara bir şaka yapmak istediler. Gidip Anne'in iskeletini alacaklardı ve bir evin kapısına koyacaklardı. Daha sonra zile basıp kaçacaklardı.
Bunun oldukça komik olacağını düşündüler. İkili beraber Anne'in bahçesine gittiler ve sonunda iskeleti bulabildiler. İskelet oldukça fazla poşete, plastiğe, farklı farklı katmanlara sarılmıştı. Yani çok kalın bir katmandı ve beraber açmaya başladılar. Her katı açtıklarında yaklaştık sanıyorlardı ama daha çok kat çıkıyordu ve nedense pes etmediler de. Ama açtıkları zaman korkunç bir şeyle karşılaştılar. Hayatını kaybedeli çok uzun bir süre geçmemiş gibi duran bir erkek bedenini buldular. Açıldığında, torbaların tamamı açıldığında gerçekten ortalığa da kötü bir koku yayılmıştı. Hemen durum polis ekiplerine bildirildi. Polisler geldiklerinde tabii ki direkt bu bedenin kime ait olduğunu teşhis edemediler ama söylediklerine göre yapay bir mumyalama yöntemi gibi olmuştu Anne'in yaptığı şey. Bundan kaynaklı da beden çok iyi korunmuştu. Hem iç organları hem de dış görünüş olarak oldukça iyi bir vaziyetteydi ki yıllardır bu bedenin bu şekilde olduğunu düşünürsek. Ama tahmin de vardı. Bu kişinin John olduğunu herkes anlamıştı. Özellikle Anne'in bu kasabaya ilk taşındığı zaman hatırlayan insanlar onun yanında bir adamla geldiğini, adamın birkaç ay sonra ortadan kaybolduğunu hatırlıyorlardı. Bedenin kime ait olduğunu bulduktan sonra tabii ki öğrenmeleri gereken bir diğer şey bu kişinin nasıl hayatını kaybettiğiydi. John'a yapılan adli incelemeler tabii ki biraz uzun sürecekti çünkü 18 yıldır aslında bir plastiğe sarılı şekilde duruyordu. Ama polislere çok güzel bir ipucu geldi. Anne'in Valerie isimli bir arkadaşı olanları duyduktan sonra ihbarda bulunmak için polisi aramıştı. Söylediğine göre 1997 yılında Anne'le bir telefon görüşmesi yapmışlardı. Bu görüşmede Valerie Anne'e "John'dan uzun zamandır haber alamıyorum. Sanki ortadan kaybolmuş gibi. Hala beraber misiniz yoksa onu öldürdüğünü mü düşünmeliyim?" gibi şeyler söylemişti. Hatta konuşmanın bir noktasında seninle görüşemeseydim birbirinizi öldürdüğünüzü düşünecektim de dedi. Bunun sonrasında Anne'in verdiği cevapsa bunu sorman çok komik, tabii ki onu öldürdüm. Üstelik direkt olayda kullandığı aleti de söylemişti. Yatak odasında yatağın yanında bulunan taş kurbağayla kafasını vurduğunu anlatmıştı. Polisler tabii ki bu taş kurbağayı bulmak istediler ama Anne'in eşyalarının bazıları onu seven insanlara, komşularına dağıtılmıştı. Bazıları da evsizlere verilmişti. Ama Allah'tan ki bu taş kurbağa bedeni bulmaya giden ikiliden biri olan Michelle'de çıkmıştı. Michelle eşyalara bakarlarken hani Anne'den hatıra alacakları zaman bu taş kurbağayı çok sevimli bulmuştu ve onu kendisi almak istemişti. Bu şekilde taş kurbağa ve beden arasındaki eşleşme incelendi. Yani yaralara oturuyor mu diye ve gerçekten de kurbağanın ayak kısmı ve burun kısmı John'un kafasındaki bazı yaralarla uyumluydu. Gerçekten olayda kullanılan aletin bu kurbağa olduğunu anladılar. Anne kocasının hayatına bununla son verdikten sonra 40 kattan fazla plastikle bedenini sarmıştı. Ve yıllarca da onu evinde sakladı. Hatta çok uzun yıllar boyunca yatak odasında yatağının altında saklamıştı.
Ara ara sadece bahçedeki kulübe gibi yere götürüyordu ve hayatını kaybedeceği zamanlar yaklaştığında da onu çatı katına çıkarmayı planlıyordu. Hatırlarsanız Ann'in evine bir fotoğrafçı da gelmişti hasta olduğu dönemde, Juliet. Juliet genel olarak Ann'in yatak odasında çekim yapmak istediğini söylemiş ve burada birkaç pozu da alınmış ve bundan kaynaklı Juliet eve girdiğinde yatak odasında o çekimleri yaparken John'un bedeninin tam olarak yatağın altında olduğu düşünülüyor. Yani düşünsenize, kocasının hayatına son vermiş ve yatağın altına koyup onun üzerinde yıllarca uyumuş ve aynı yatak odasına bir de fotoğrafçı çağırıp bunu belgelemiş. Gerçekten çok ürkütücü birisi. Ayrıca insanlardan da tam olarak bunu saklamaya çalışmamış. Yani yıllar boyunca bir kemikten, bir iskeletten bahsetmiş ve şakayla karışık bazen bunun gerçek olabileceğini de söylemiş. Oldukça ilginç birisi. İnsanlar hiçbir zaman inanmamışlar tabii ki buna ve o hayatını kaybettikten, her şey açığa çıktıktan sonra bile komşuları buna inanamıyorlar. Yani Ann'in böyle bir şey yaptığına inanamıyorlar. Çünkü onlara göre Ann sevecen, konuşkan, tatlı, çılgın birisi. Böyle bir şey yapmış olabileceğini hiç düşünmemişler. Ama Ann'in çocuklarına sorulduğunda bu duruma hiç şaşırmadıklarını, annelerinin zaten soğuk kalpli birisi olduğunu söylemişler. Ve tabii ki Ann artık hayatta olmadığı için bununla ilgili herhangi bir ceza almıyor. En azından John'un bir mezarı oluyor. Evet, bu davayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Düşüncelerime gelecek olursak, bazen böyle sevmediğim, katlanılması zor ve kötü olduğunu düşündüğüm insanların çevresinde başka insanlar olmasına şaşırıyordum. Bir dönem benim için böyleydi ama sonra şöyle düşündüm. Yani ben onunla kötü bir şekilde anlaşıyorum diye ya da bana kötü davranıyor diye herkese kötü davranıyor olamaz, yoksa çevresinde hiç insan olmazdı. Bu yüzden insanların elbette ki iki tarafı var. Sevdiklerine gösterdikleri ve sevmediklerine gösterdikleri. Anne'in komşuları ve çocukları tarafından farklı iki şekilde anılmasının sebebi de buydu. Çocukları onlar için önemli değildi. Bu yüzden onları bir kenara attı. Ama komşuları ya da içinde yaşadığı toplum artık orada olacağından kesin emin olduğu için Ann için önemliydi. Bu yüzden onlara da iyi yüzünü göstermişti. Şöyle bir şey de söyleyeyim kapatmadan. Jane'in aslında annesiyle son iletişimi Martin'in hayatını kaybetmesinden sonra olmamış. 2014 yılına geldiğimizde Jane'in Nicole isimli bir kızı varmış ve bir şekilde Ann'e ulaşmış. Bunun sonrasında da Jane hani tamam hadi madem ulaştı bir kere daha bir yazayım, sonrasında pişmanlık duymayayım, artık çok yaşlandı diye düşünmüş. Bunun sonrasında Anne yine mektupla, daha doğrusu kartpostalla bir cevap vermiş. Cevabı gönderdiği kartpostalın üzerinde bir anka kuşunun resmi var. Buraya zaten koyacağım.
Ve yazdıkları da şöyle. Anka kuşu gibi küllerimden yükseleceğim ve uyku bana itaat edecek. Seni asla ziyaret etmeyecek. Çünkü gözlerim sonsuza dek senin üzerinde. Utanç ve suçlama dolu ömür boyu hapis cezamı çektim. Şimdi aynısını yapma sırası sende. İmza olarak da düşmanınız Ann Lee Sabine yazmış. Ne anlatmaya çalışmış, derdi neymiş hiç bilmiyorum. Anladığı tek şey yaptığının cezası olarak ömür boyu hapis cezası çekmiş. Yani işte John'un bedeniyle yaşamak zorunda kalmış. Hapse de düşmemek için yapmış aslında bunu ama böyle bir mektup yazıyor kızına. Böyle bir cevap veriyor. Evet, bugünlük anlatacağım her şey bu kadardı. Olayla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında kanalın katıl linki olacak. Dilerseniz katıl abonesi olarak beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda videodan çıkmadan like bırakarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.